Herkese merhaba, Nalanın Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için portakallı ve limonlu anne kurabiyesi tarifi hazırladım. Öncelikle bir karıştırma kabına 50 gram oda ısısında tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağını ilave edelim. 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilyayı da ilave ettikten sonra tüm malzemeleri bir çırpıcıyla karıştıralım. Ardından 1 adet limon ve 1 adet portakalın kabuklarını güzelce rendeledim. Onları da malzemeye ilave ediyorum ve tüm aromasının bu şekere ve yağa geçmesini sağlıyorum. Portakal ve limon kabuğunun aromasının tamamen malzemeye geçmesi için bir spatula ile gösterdiğim şekilde ezdim ve malzemeyle bütünleştirdim. 2 adet yumurtanın 1 adet sarısını kenara ayırıyorum ve diğer yumurtaları yine kurabiye harcına ilave ediyorum. 1 su bardağı yoğurdu da yine kurabiyemize ilave ediyorum. Tamamen pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra 5 su bardağı unu kontrollü bir şekilde elekten geçirerek eliyorum ve kurabiye hamuruna ilave ediyorum. Bu arada bir paket kabartma tozunu da unla birlikte eliyorum. Kurabiye hamurunu önce spatula ile karıştırıyorum ve daha sonra elimle yoğurarak son halini veriyorum. Ele yapışmayan kıvamda yumuşak bir kurabiye hamurumuzun olması gerekiyor. Cevizden biraz büyük parçalar alarak elimde yuvarlıyorum ve tepsiye diziyorum. Kenara ayırdığımız bir adet yumurtanın sarısını kurabiyelerimizin üzerine sürüyoruz. Bir kase cevizim var. Onları da bir buzdolabı poşetinin içerisinde merdane ile dövdüm. Böyle iri parçalar olacak şekilde hazırladım. Yumurta sarısını sürdüğüm kurabiyelerimi tekrar bu cevize batırıyorum ve tepsiye diziyorum.
180 derecede önceden ısınmış fırında alt üst ayarda altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. Fırında da gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. Limon kabuğu ve portakal kabuğundan dolayı evi mis gibi bir koku sardı. Çıtır çıtır, dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık bir kurabiye. Eskiden annelerimiz bizler için yapardı. Ben de yine aynı lezzeti yakalamaya çalıştım. Altı da üstü de gayet güzel kızardı. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, mis gibi portakal ve limon kokusu. Yanına çayınızı demleyin, kahvenizi alın. Çocuklarınızın beslenmesine de okula koyabilirsiniz. Harika bir tarif, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.